Sözcü gazetesinin manşetinde Kılıçdaroğlu seçim sonrası ilk grup toplantısında şöyle dedi. Gemiyi limana sağlam götürmek bir kaptan olarak görevimdir dedi. Kılıçdaroğlu, Duyunu Umumiye, yabancıların Osmanlı'nın borçlarını denetleme kurumu hükümetinden bu ülke kurtaracağız dedi ve ekledi. Yani, yani öyle bir şey kullandı ki Kemal Kılıçdaroğlu zannetti ki yani Türkiye özellikle emperyalist ülkelerin tuzağında bunu sadece Kemal Kılıçdaroğlu alıp çıkaracak. Ya dün değil miydi senin söylediğin? İngiltere'den üç yüz milyar temiz para getiriyorum diye siz Duyunu Umumiye dediğiniz yabancılar Osmanlı'nın borçlarını denetleme kurulu olarak bahsederken siz gidip hemen borçlanmak istemediniz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Millette hala dalga mı geçiyorsunuz? Hiçbir zaman değişimin önünü tıkayan bir kişi değilim ve tabii ki parti içerisinde diktatör konumunda şu anda Kemal Kılıçdaroğlu. Kim başını çıkarsa böyle bir genel başkanlık arzusu içerisinde hemen tokmağı kafasına indiriyorlar. Değişimin önünü sonuna kadar açacağım. O zaman istifa et de on dört seçim sonrasında, kaybettiğin seçim sonrasında birileri gelsin efendim Cumhuriyet Halk Parti'nin genel başkanı olsun. Mutlaka sana bir kaset komplosu mu kurması, kurmaları gerekiyor Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Partiyi gerçek anlamda çağdaş bir parti yapacağı sözüm söz. Senin hala sözün söz. Kurultay kararımızın temelinde bu yatar. Yolumuz doğru, yükümüz ağırdır. Yani ben bu gemiyi bırakmam. Başkanlığı bırakmam. Yani ben gidersem parti biter. Daha dün geldim partinin başına ve Türkiye Cumhuriyeti'nin efendim kuruluşu gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaşı aynıdır. Onun için bir asırlık Cumhuriyet Halk Partisi senin tapulu babanın malı değildir Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.